Ve Ececi file bindi. Evet Ece. Ne yapıyorsun Ece? Ece ne yapıyorsun? Bu ne? Aa, fil var burada. Evet. Ece file bindi. Bakayım bir bakalım fili nasılmış, ne renkmiş. Aa, Ece'nin fili çok güzelmiş. Ece, uçacak mısın? Uçacak mısın Ece? Nasıl uçuyorsun? Bekle, birazdan başlatacaklar. Sen nereye gideceksin Ececiğim? Nereye kadar yükseğe çıkacaksın? Hı? Evet, şimdi başlayacaksın. Çok mutlu musun? Evet, başlıyor Ece. Ve Ece uçuyor. Ece. Ece. Ve Ece uçan filde. Hadi bak, ben de seninle geziyorum Ececiğim. Ece. Sen prenses mi oldun? Hadi in bakalım. Dur, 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 dur. Niye ağlıyorsun? Zıpla. Hadi Ece zıp zıpla bakayım. Bir zıpla bakayım. Ece zıplayamıyor mu yoksa? Ece zıplamayı mı bilmiyor yoksa? Ne yapıyorsun? Hadi zıp zıpla bakalım Ece. Bir görelim nasıl zıplıyorsun. <laughs> Çok zıpladın. Hadi zıpla zıpla zıpla. Görelim bir güzel zıpla. Hop hop zıpla. Bak bak çocuklar ne güzel zıplıyor. Bak bak bak. Zıpla. Evet, burada da böyle bir şey var. Oo!
Uhu. Ece. Zıp zıpla gel Ece. Ve Ece geliyor. Gel bakalım Ece, zıp zıpla bakayım. Arkadaşlarına ne söyleyeceksin? Anlat bakalım, ne söylemek istersin arkadaşlarına? Ece. Ece. Arkadaşlarına ne söyleyeceksin? Evet. Ece. Bakalım Ece şimdi bize ne yapacak? Bakalım Ece ne yapacak bize? Ne oldu? Evet, Ececi bize tekrar gösteri yapıyor. Oo, mükemmel. Tekrar bir de oradan gel bakalım. Oradan gel, zıplayarak o karşıdan gel.
Aa, burada 2 numara var.
Var mı? Evet. Ece uçan balonda uçacak şimdi. Bakalım Ece. Ece. Ece baksana. Ece. Bay bay yap.
Yankee Doodle went to town riding on a pony, stuck a feather in his hat and called it
Ve Ece uçan balonda. Ece uçan balonda.
Mind the music and the step, and with the girls be handy.
Ece. O ne güzel uçuyorsun sen. Ece çok güzel uçuyorsun. Çok güzel uçuyorsun.
And there we saw the men and boys
Ve Ece yukarıda. Ece.
Yankee Doodle, keep it up.
Ece uçuyor.
Mind the music and the girls be handy.
Ece bugün Luna Park'ta. Ece.
There was Captain Washington and gentle folks about him. They say he's grown so tarnal proud he will not ride without them.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
Ece.